Son zamanlar evli erkeklerle yalnız kadınların yolları acı bir şekilde kesişiyor. <clears throat> Ve ne yazık ki bu yasak hikayelerin üstü imam nikahı bahanesiyle örtülüyor. Ne içinde gerçek bir sevda var, ne emek, ne sorumluluk. Birliktelikler hızlıca başlıyor, kimse hesabını vermeden yarım kalıyor. Peki geriye ne kalıyor? Bir yuvanın sessiz çöküşü, kırılmış bir eş, aldatılmış bir kadın ve yalnızlığa itilmiş başka bir kadın daha. Bugün bunu konuşacağız. Yakın oturun. Bir kadının gözyaşı üzerine kurulan mutluluk gözyaşına dönecektir. Bazen kadın evli bir adamı sever. O adam da ona umut verir. Boşanacağım, karım beni anlamıyor, biz zaten yıllardır bitmişiz der. Kadın da ona inanır, bekler, hem de yıllarca bekler. Kendini haklı hissetmek ister. Zaten mutlu değil ki, ben onun huzuruyum diye düşünür. Şu anda beni dinleyen sen çok yorgunsun, yalnızsın, belki çok güçlü görünüyorsun ama içinde kocaman bir boşluk var. Sevgiye hasretsin, ilgiye muhtaçsın, anlaşılmak istiyorsun ve bir gün bu adam çıkıyor karşına. Evli ama ilgisi var. Konuşmaları başka. Diyor ki benim evliliğim zaten bitmiş. Sadece çocuklar büyüsün diye bekliyorum. Zaten ayrı odalarda kalıyoruz. Ruhen boşandık biz. İşte o an sana bir umut veriyor. Bir kadın olarak hele ki uzun zamandır ilgi görmemişsen, sevildiğini hissetmemişsen, birinin gözünün içine bakması bile seni sarsabiliyor. Kalbin mantığın önüne geçiyor. Belki bu adam hayatımın adamıdır diyorsun. Belki bu kez olur. Ama bak canım, izin verirsen sana dostça bir şey söyleyeceğim. Bu adam boşanmayacak. Evet, yanlış duymadın. Boşanmayacak. Çünkü sen ona geçici bir nefes oldun. Belki bir kaçış, belki evindeki problemleri unutmak için bir oyuncak, belki sadece kendini hala erkek gibi hissetmek için bir onay arayışı. Ama gerçek şu ki o seni senin kadar ciddiye almıyor. Bir kadının en büyük yanılgısı şudur. Kadın sevdiği zaman karşındakini dürüst adam sanar. Oysa herkes öyle değil. Dürüst adam dediğin net olur, mert olur, yalnızsa yalnızdır, evliyse evliyim der ve bir ilişkim olamaz der. Ama bu tip adamlar seni kullanıyor. Seni bekleten bir adam sana kıyamayan değil, kendine acıyan birisidir. O karısını da kandırıyor, seni de kandırıyor.
Gelelim psikolojik tarafına. Evli bir adam neden başka bir kadına ilgi duyar? Çünkü çoğu zaman duygusal olgunluğu gelişmemiştir. Evliliğinde yaşadığı sorunları çözmek yerine kaçmayı seçer. Yeni bir kadında yeniden başlama hayali kurar ama sorumluluk almaya cesareti yoktur. Bu adamlar genelde hayatta kendi yaralarını kadınlar üzerinden iyileştirmeye çalışır. Ben mutsuzum der ama bu mutsuzluğunu düzeltmek için gerçek bir adım atmaz. Sadece seni kullanarak kendini geçici olarak iyi hissetmek ister. Peki kadınlar neden böyle adamlara kanar? Çünkü kadın bir umutla yaşıyor. Ya bu kez doğruysa diye soruyor içinden. Ama umut akılla birleşmezse seni sadece oyalayan bir hayale dönüşür. Yıllarını alan, güzelliğini solduran, güvenini kıran bir hayal. Bak güzel kadın. Kimse seni yarım bırakmaya hakkı yok. Sen yarım bir adamın gönlünde yedek parça olamazsın. Sen bir kadının yeri boş diye onun koltuğuna oturan yedek sevgili değilsin. Sen başka bir kadının hayatının üzerinde inşa edilen bir aşkı taşıyamazsın. Çünkü bu yük adaletli değil, ağırdır, yorar. Bu adam sana hep bir şeyler vaat ediyor, değil mi? Boşanacağım, çocuklar biraz daha büyüsün, şu an çok zor bir dönemden geçiyorum. Biraz sabret. İşte bu biraz sabret cümlesiyle senin ömrün geçiyor. Sen gençliğini veriyorsun, gözyaşını veriyorsun, umutlarını veriyorsun ama o hala yerinde. Eşiyle tatile gidiyor, çocuğunun doğum gününü kutluyor, ailesiyle akşam yemeğinde oturuyor. Sen ise gizli köşede bekliyorsun. Bir kadın kimsenin gölgesinde sevilmemeli. Bir kadın ikinci planda olmamalı. Bir kadın ne zaman onunla vakit geçireceğini eşine göre planlayan bir adamla kendini avutamaz. Bak güzel kadın. Bak burası çok önemli. Gerçek bir adam seni sevdiğini söylediği an boşanmış olur. Boşanır, yasını tutar, çocuklarına destek olur ve yeni bir ilişkiye temiz gelir. Seni taşıyabilecek bir adam önce kendi yükünü bırakır. Lütfen artık kendine gel. Bir adam seni gerçekten seviyorsa seni gizletmez. Seni sonraya bırakmaz, seni saklamaz. Ve en önemlisi senin hayatını çalmaz. Sen artık beklemeye bırak canım. O adam o kapıdan çıkmayacak. O adam karısından boşanmayacak. Seninle bir yuva kurmayacak. Ama sen hala beklersen kendinden vazgeçmiş olacaksın. Bu yüzden Ayağa kalk, gözyaşını sil. Ona değil, kendine sarıl. Çünkü sen kendi hayatını geri alacak kadar değerlisin. Unutma, sen bir kadının mutsuzluğu üzerine kendi mutluluğunu kurmaya çalışıyorsun. Onun yerini almaya, onun hayatını elinden almaya çalışıyorsun. Ve Allah bunu görür. Enerji boyutunda bu bir haksızlıktır. Başkasının hakkına göz diktiğinde o mutluluk senin ellerinde erimeye başlar. Başta tatlıdır belki, heyecanlıdır ama içten içe huzurunu kemiren bir boşluk başlar. Çünkü o ilişki adil değildir. Adaletin olmadığı yerde bereket de huzur da olmaz. Bunu sadece din açısından düşünme. Psikolojik olarak da sen aslında kendini ikinci sıraya koymuş oluyorsun. Ben evli biriyle yetinirim demek, ben zaten birinci olmaya layık değilim demektir. Bu bilinçaltı düzeyde. Kendine değersizlik yüklemiş oluyorsun. Bu yüzden de o adam sana hiçbir zaman tam olarak ait olmuyor. Ve sen yıllarını, gençliğini, umudunu tüketiyorsun. Bir de karmayı düşün. Başkası senin yüzünden gözyaşı döküyorsa o gözyaşının enerjisi bir gün senin kapını çalar. Başkasının yıkılmış hayali üzerine kurduğun mutluluk bir gün senin içine sığmayan bir acıya dönüşebilir. Hayat bu konuda çok dengelidir. Ne verirsen onu alırsın. Eğer gerçekten seviyorsan bırak özgürleşsin. Boşansın, tek başına kalsın ve öyle gelsin. Ama karısını bırakmadan sana geliyorsa bil ki seni sevmek değil, seni bir liman olarak kullanmak istiyor. Ve sen buna razı olursan zamanla senin de gözyaşların kurumaz. Sen değerlisin. Sen birinci sırada sevilmeyi hak ediyorsun. Sen beklenmeyi değil, sahiplenmeyi hak ediyorsun. Kendine bunu hatırlat ve kimsenin erkeğine hayalinde bile göz dikme. Ve unutma, bir gün sana ait olmayan kapıyı çekip gidecek ve o kapı kapanacak. Sen ardında durup susacaksın, bir ses duymak isteyeceksin ama gelmeyecek. Ve işte o an yalnız kaldığını sanacaksın. Ama unutma, Rabbim hiçbir zaman seni yalnız bırakmaz. O seni korur. Bazen senin yerine vazgeçer, bazen seni bekletir. Çünkü en hayırlısını hazırlar. Sen sadece ellerini aç ve de ki, Rabbim beni bir başkasının gölgesine değil, bana helal olan, hakkım olan sevdaya ulaştır. Çünkü bu dünyada en derin yalnızlık, yalnız bir kalbin yanında hissettiğindir. Ve en büyük huzur, doğru kalbe yürüdüğündür. Allah'tan helal olanı iste ki bu hayatta hiç yalnız kalmayasın. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin.
Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince. Yol kısalır aşk gelince, yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün yakıt, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana, gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin.